Cumhurbaşkanı Erdoğan Sakarya'daki konuşmasında TCG Anadolu'ya da değindi tabii ve dünyanın ilk SİHA gemisinin bir sonraki durağı olarak İzmir'i işaret etti. Tabii bu verdiği mesaj gemiden çok daha hızlı şekilde yerine ulaştı. Yunan medyasında bugün panik vardı.
Şöyle bir hafta 10 günde İzmir'de kalmasında fayda var.
Cumhurbaşkanı İzmir'i işaret etti, Yunan medyası endişelendi.
Mavi vatanın bekçisi TCG Anadolu'yu bugün Sarayburnu'ndan Karadeniz'e uğurladı. Son bir hafta 10 günde TCG Anadolu uçak gemimizi nereye uğurlayacağız biliyor musunuz? İzmir'e.
Dünyanın ilk SİHA gemisi Türkiye'de büyük ilgi gördü, ziyaretçi akınına uğradı. Ancak komşuda mutluluk değil, korku hakimdi. Hem de tüm manşetlerde.
Şöyle bir hafta 10 günde İzmir'de kalmasında fayda var. Ne anlama geliyor herhalde anladınız değil mi? İnşallah oradan farklı mesajlar vereceğiz TCG Anadolu'yla.
Mesaj yerine SİHA gemisinden önce ulaştı. Önce Karadeniz, ardından da Ege'ye yönelen SİHA gemisi Yunan medyasında birinci haber. Manşetleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları süslüyor.
İstiyorum ki süratle TCG Anadolu'nun bir üst basamağını inşallah gerçekleştirelim. Bu konularda İspanyollarla, İngilizlerle görüşmelerim oldu. Ve bu görüşmeler neticesinde her iki taraftan da çok çok olumlu cevaplar aldık.
Panik geminin İzmir ziyaretinden kaynaklı değil elbette. TCG Anadolu'nun iki kat büyüğünün yapılması konusunda gerçekleşen uluslararası temaslar da Atina yönetiminin yüreğine düşen korku ateşini körüklüyor. Yerli ve milli savunma sanayisinin gücü Mavi Vatan'da da dengeleri değiştirmek üzere. Gözler şimdi bir kez daha Ege'de.